Selamlar dostlar. Bugünün üçüncü kaydı yine muhteşem bir maç. Hareket mekanizması, sürgüsü ve sertleştirmesiyle Hvrrison Nur klanından şöyle bir göstereyim. sekiz tier Grom'uyla olağanüstü bir maç çıkartmış. Çok yüksek bir baz deneyim almış. Maç başında hafif burnunu dikerek, biliyorsunuz Grom'un veya işte Blaskavitsa'nın hafif burnunu diktiğiniz zaman e, atış sektiriyorsunuz. Pozisyonunu alıyor ve yüz yirmi iki T M'ye altı yüz elli hasarıyla maça başlıyor. Hep söylüyoruz, böyle olağanüstü maçların çıkması için birkaç tane faktörün bir araya gelmesi lazım. Rakibin kötü oynaması, kendi takımınızın kötü oynaması, şansınızın yanında olması, R N G, e, R N G'nin iyi çalışması, maçın ortalamanın üzerinde sürmesi. Atıyorum üç dakikada dokuz on bin hasar atamazsınız. elli T P'de bir vuruş yapıyor. bin yüz doksan dokuz hasara ulaştı. Yani binde bir gelecek maçlar zaten. Bu dostumuza da öyle bir maç denk gelmiş. Tortoise var karşısında. Nişanını alıyor. Biraz aceleci bir nişan oldu. Çünkü atış oldu. Tortoise da ona doğru bakıyordu. sekiz, dokuz, on seviyelerin olduğu bir karşılaşma izliyoruz değerli dostlar. Kapola'yı görmeye çalışıyor ve altı yüz yetmiş bir hasarını verdi. Bu arada botun saçmalığını da görmüş olduk arkadaşlar. Ee, sanki Eskong'un içinden atış yapmış gibi oldu. Ve Tortoise'u da bitirmeyi başarıyor. iki bin dört yüz hasara ulaştı. Karşısına bir konserve geldi. Kapolasını göremedi. Görmeye çalışıyor. Ve yedi yüz dört hasarını veriyor görür görmez. Grom'u biliyorsunuz arkadaşlar. Blaskavitsagillerden e, Premium sekiz seviye tank. Bu tank grubunda e, alfa sınırlaması var. Şöyle yakın mesafeden sekiz yüz vururken yerine göre yedi yüz vururken mesafe uzaklaştıkça e, iki yüzlere, üç yüzlere, dört yüzlere düşüyor alfanız. Yani sınırlamadan kastım bu. Değişik bir e, sistem denedi Wargaming.
Fakat iş yapan tanklar da ortaya çıktı. Uzaktan pek randıman alamazken yakın mesafeden ise çok sağlam hasarlar, çok sağlam maçlar çıkabiliyor. Burada konserveyi de garaja gönderdi. beş yüz doksan altı hasarını veriyor ve üç bin yedi yüz hasara ulaşıyor. Normal mermisi iki yüz yetmiş iki deliyor. sekiz yüz, e, ve iki yüz sınırlamalı alfalı. Gold'u iki yüz doksan altı deliyor. Patlayıcısı ise seksen delip sekiz yüz vuruyor arkadaşlar. Bu arada elli T P'ye sekiz yüz saplayıp adamı doğduğuna doğacağına pişman edip garaja gönderiyor. Uzaklarda bir T yüz on E beş var. Ona doğru bakıyor. Yan döndü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir atış önce sekiz yüz vururken bir atış sonra iki yüz elli vurabiliyor. İşte, e, alfa sınırlaması dediğim olay bu. on seviye bir maçta olabildiğince agresif oynamış. B T Auf'u gördü. Patlayıcı mermisiydi sanırım. Tam göremedim. yedi yüz seksen altı hasarını veriyor. beş bin beş yüz hasara ulaşıyor. Rakip arkasına geçmek üzere. Bakalım nasıl bir pozisyon alacak. Yine önünü hafif dikip pozisyonunu alıyor. Bir Kilana yaklaşıyor sanırım. Yani dediğim gibi arkadaşlar, böyle maçların çıkması için R N G de yanınızda olmalı. Saçma sapan bir yere gitmesi gereken mermi Progetto'yu garaja göndermeyi tercih etti. Bu atışı toprağa gidiyor. Moloza gidiyor daha doğrusu. Arkadan K P Z'den atışıyor. Önde Kilana var. Bakalım ne yapacak. Kilana sektiriyor. Ve Volt mermisiyle Kilana'yı da garaja gönderdi. altı bin beş yüz doksan hasar, beş kill'e ulaşıyor. dört yüz otuzu basıyor üstüne. Dolumu bitmek üzere. Bir beş yüz yetmiş beş de ona yapıştırıyor. yedi bin hasar. Yani emin olun bir daha böyle bir maç çıkaramaz. Özellikle bu tankla, böyle dağılımı olan bir tankla bu atışlar denk gelmez arkadaşlar. Ee, bugün denk geleceği tutmuş.
Wspieraj moją pozycję.
Oyun ona dokuz, can puanında bin iki yüz kadar öndeler. Obje dört yüz otuzu garaja gönderiyorlar.
Yani adama nazarı değdirdik. Kabak gibi gördüğü tankı atışı sekti. K P Z geri kaçıyor. Bu taraftan bir Eskong gelme durumu var. Oyun onuna geldi. Can puanında bir tık öndeler. Karşıda iki tane on seviye, üç tane sekiz seviye kaldı. Kendi takımında ise üç tane dokuz, iki tane sekiz kaldı.
Pomocy!
Dengeli bir dağılım gibi görünüyor. Fakat dostumuzda geri vites yok. Eskong'a doğru basıyor. Şöyle bir namlusunu çıkarttı, spotlayabilir miyim diye bakıyor. Fakat Eskong sanıyorum orada yok.
Potrzebuję wsparcia.
T doksan beşten yardım istiyor. Ama T doksan beşin çok umursadığı yok gibi.
Wiszę ci przysługę.
T doksan beş yavaş yavaş gelmeye karar verdi. Dostumuz da bekliyor. Eskong'un buradan çıkacağını düşünüyor muhtemelen. K P Z yaklaşıyor. T doksan beş K P Z'yi bitirdi. Oyun on iki on bir. Can puanında geri düştüler. T yüz on E beş sol kep tarafından basıyor.
Ruszam, by cię wesprzeć.
T sekiz yüz otuz iki garaja gitti. Kapola'ya bir atış denedi ama T yüz on E beş bir manevrayla kurtardı.
Dolumu bitmek üzere, bakalım vurabilecek mi? sekiz yüz yirmi yedi rollüyor arkadaşlar. Kalanı da T doksan beş tamamladı. Güzel bir ekip çalışması yaptılar ve neredeyse bin iki yüz bin üç yüz canlı T yüz on E beşi garaja gönderdiler. Kep'te bir Apache var. Fakat Kep'ten kaçıyor. Uzaklarda bir Kısor bin sekiz var. Muhtemelen Kep'e de o girmişti. Eskong ve Şıpıdık ortada yok arkadaşlar. Şıpıdık'ın A F K alma ihtimali var diye düşünüyorum. beş kill yedi bin dokuz yüz doksan iki hasar çıkarttı. Bu arada Eskong arkalarına gelmiş. Eskong'un atış yapmasını bekliyor. Atışını yaptı. Üstüne doğru basıyor. Bolt mermisine geçti. Atış yemeği pahasına basıyor ama T doksan beş aldı. Bedavadan atış yemiş oldu. Dış sorun buradan çıkacağını düşünüyor muhtemelen. T doksan beş baskı yapıyor. Akıllıca bir hamle. Isor geri çekilirse dostumuz direkt alabilir onu. Isor çıkacak mı? Çıkıyor. Ve garaja gidiyor. sekiz bin üç yüz kırk sekiz hasar, altı kill. Yani bir Grom maçına göre muazzam bir hasar oldu. Şimdi ileri doğru basıyorlar. Ben Şıpıdık'ın A F K olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şurayı bir tık hızlandırayım. Şöyle biraz beklemeyelim, boşa şoförlük izlemeyelim. Rakip Kep'in, e, maça giriş noktasına doğru sürüyor. Ben kesinlikle Şıpıdık'ın A F K olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen dostumuz da öyle düşünüyor. Ve Şıpıdık kardeşimiz A F K bir şekilde yanmaya devam ediyor.
dokuz bin dört yüz doksan sekiz yani dokuz buçuk K hasar atıyor şu küçücük haritada. Ve muazzam bir maç çıkarıyor. Eline koluna sağlık. Tankına üçüncü markını da almış. Maşallah madalyası yüksek kalibre ve Top Gun madalyaları geliyor. dokuz bin beş yüz hasar diyelim kısaca. yedi kill, iki bin dört yüz altmış yedi baz deneyim almış. Yani kolay kolay alınacak, alınabilecek bir baz deneyim değil. Gerçekten çok iyi bir maç. yirmi bir atış yapmış, on sekiz isabetli, on beşi doğrudan delmiş. Tebrikler Hvrrison kardeşimize. Teşekkür ederiz bu güzel maç için. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like ve hype puanı bırakmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.